250 bin katılımcının katılacak olması çok önemli bir rakam olarak görüyoruz. Dışarıda da baktığım zaman ve içeride de öğrencilerimizin ilgisi beni son derece memnun ediyor. Gerçekten herkes kitap almış, bunları da okuduğunu ifade ediyorlar. Ben onları tebrik ediyorum, ailelerini de tebrik ediyorum. İnşallah her geçen yıl hem katılım hem yayın evi hem de etkinlik olarak daha farklı bir aşamaya gelmiş olacak. Bir de şunu ifade ediyoruz. Biz Kahramanmaraş olarak önemli değerlerimizden biri de kültür, sanatla ilgili şiir ve edebiyat ve kitap fuarımız. Bunu da dünyaya mal etmek istiyoruz. UNESCO'ya başlattığımız yolculuğumuz iddialı bir şekilde devam ediyor. Bu sene yedek listeye dahil olduk inşallah. Önümüzdeki süreçte de asıl listeye dahil olarak UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil olmuş olacağız ve bu özelliğimizi, bu kıymetimizi uluslararası alanda da tanıtmış olacağız. Ben tekrar katılım sağlayan bütün yayın evlerine, yazarlarımıza teşekkür ediyorum. Ziyaretçilerimizi Kahramanmaraş Kitap Fuarı'na bekliyoruz. Burada sadece bir fuar değil, aynı zamanda Maraş'ımızın kültürünü, sanatını ve mutfak kültürünü de görmüş olacaklar. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür